Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Hüseyin Bey, buyurun efendim.
Selamünaleyküm hocam. Regaib Kandiliniz mübarek olsun. En yakın zamanda Regaib Kandili.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Ne güzel söyledin Hüseyin Bey.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bizim Regaib Kandilimiz iki Ocak Perşembe günü, yani Cuma'yı bağlayan gece, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Regaib Gecesi.
Evet hocam.
bir Ocak Çarşamba günü ise üç ayların başlangıcı. bir Ocak Çarşamba günü ben de inşallah Gürsu'da, Bursa Gürsu'da olacağım. Doktor, Profesör Doktor Necmettin Erbakan Kültür Merkezi'nde saat yirmide çarşamba akşamı. otuz bir Aralık Salı günü de Kütahya'da inşallah tüm halkımızın davetli olduğu saat akşam sekizde Salı günü konferansım olacak Tavşanlı Kültür Sarayı'nda. Ama hanımlara daha erken, özel sadece hanımlara saat ikide, öğleden sonra ikide sadece hanımlara sohbet olacak orada. İnşallah buluşacağız.
Hocam.
Sen şimdi bize üç ayları hatırlattın Hüseyin abi.
Evet, sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz sevgili kardeşim.
Hocam siz, size iki sorum var.
Buyur. Dinliyorum.
Bir tane sizden bir isteğim var.
Buyurun.
Bir tanesi şu hocam, şimdi bayanlar hani toplum halde Hanefi mezhebi yani olan bayanlar toplum halde Şafii mezhebine göre hacca, ömre gidebiliyor. Ama biz Hanefiyiz.
Evet.
Hani illa yani Şafii mi olmamız lazım? Hani beş altı tane kadın toplum halde Şafii mezhebine göre hacca, ömre gidebiliyor.
Evet.
Hani ben bunda bir hani şey hani bunda bir kuşku duyuyorum. Hani siz daha iyi bilirsiniz de.
Peki.
Bir de şu var hocam, mesela bir gelin.
Hüseyin abi ön, önce bunu anlatalım mı?
Yok şu bir, bir sorum daha var hocam.
O soru o soru dursun.
Bir de gelin.
Önce bunu bir anlatayım mı?
Evet, anlat bakalım hocam.
Tamam. Şimdi yıl Hicri ya da bundan bin dört yüz sene önce Hüseyin abi. Hadi bin dört yüz sene değil, yüz sene önce veya iki yüz sene önce arabanın olmadığı dönemi düşün. Develerle, atlarla, merkeplerle yürüyerek hacca gidiyoruz. Yolculuk deveyle, atla ve yürüyerek. Bundan iki yüz sene önce. Bir kadının yürüyerek tek başına atla, deveyle hacca gitmesine sen gönlün razı olur mu? O zaman yol yok. Efendim elektrik yok. Telefon yok. Haberleşme yok. Her yerde yol üzerinde konaklama yerleri yok. Mola yerleri yok. Çöl var, fırtına var, vahşi hayvan var, eşkıya var vesaire vesaire. Sen bir kadının tek başına hacca gitmesine gönlün razı olur mu? Hüseyin abi, telefonda dursun arkadaşlar. Sohbet edeceğiz Hüseyin abiyle. Duyuyor musun beni Hüseyin Bey?
Duyuyorum ben, duyuyorum, duyuyorum ben.
iki yüz sene önce bir kadını böyle tek başına hacca gönderebilir misin?
Duyuyorum hocam.
Araba yok, uçak yok, yol yok.
Hayır efendim.
Gönderebilir misin?
Hayır.
Heh. Peki iki yüz sene önce biz gönderemiyoruz ama Maliki mezhebi tek başına o zaman bile kadın hacca gidebilir, engellemeyin demiş. Bak Maliki mezhebi. O zaman o zaman bile Şafii mezhebi, bırak iki yüz seneyi, bin sene önce Şafii, İmam Şafii demiş kadınlar kendi aralarında grup olsalar o hallerde bile yol yok, iz yok, bir şey yok, elektrik yok, haberleşme yok. O halde bile erkek olmadan grup halinde kadınlar hacca gidebilir demiş. Sevgili kardeşim, şimdi uçak var, haberleşme var, vesaire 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 var. Güvenlik olduğu sürece bir kadın tek başına yolculuk hac değil sadece. Güvenlik varsa bir kadın tek başına yolculuk yapar. Güvenlik yoksa bir erkek sokağa çıkamaz. Akıl var, mantık var. Kadının buradaki korunmasının sebebi ne? Güvenlik meselesidir. Şimdi ölçü ne? Hanefi mezhebi de, Şafii de, Maliki de, zaten onlar da daha kolay. Hanefi mezhebi bu işi üç gün gidemez ama demiş. O zaman bile bak, o zaman bile iki günlük mesafeye bir kadın atıyla, iki günlük mesafeye bir kadın atıyla beş yüz sene önce Hanefi mezhebine göre gidebiliyor mu? Gidebiliyor. Tek başına atıyla. Bugün daha kolay değil mi? Uçağa biniyorsun beş yüz kişiyle, üç yüz kişiyle daha kolay değil mi? Hüseyin abi, senin mantığınla şimdi millete anlatmaya çalışıyorum. Şimdi mi daha rahat, daha kolay, daha güvenli, beş yüz sene önce mi?
Evet hocam. Ya şimdi daha güvenli.
Ee, o zaman fetvayı sen verdin. Artık burada illet kalkmıştır. İllet Hanefi mezhebine göre bir sıkıntı olacak için iki günlük müsa- müsaade etmiş ama üç günlüğe müsaade etmemiş. İki günlük mesafe o zaman at üzerinde, merkep üzerinde yürüyerek, e şimdi telefonu yanında, e, efendim kim nerede ne oluyor anında görüyorsun, gruplar yanında, uçak, toplu ulaşım hareketleri var. Buna rağmen güzel olan nedir? Bir mahremi varsa, oğlu gibi, kızı gibi, yeğeni gibi, damadı gibi neyse erkeklerden mahremi olacak. Onunla giderse daha güzel olur ama onlar yok. Kadın hacca gitmek istiyor, bir grupla gitmek istiyor. Gitsin kardeşim, hala siz bunu niye tartışıyorsunuz bu devirde ya? Bunu niye tartışıyorsunuz? Erzurum'dan buraya gelirken bir şey demiyorsun ama hacca giderken bir şey söylüyorsun. Bu da ikilem zaten. Bu da tuhaf bir şey. Kendi başına Almanya'dan buraya gelirken kadına kimse sormuyor yanında kim vardı, kim yoktu. Çünkü başına bir şey gelmiyor. Gelse herkesin haberi olacak. Ama hacca giderken ne oluyorsa birilerinin aklına geliyor. Burada bir tuhaflık yok mu sence? Bir gariplik yok mu?
Bu nasıl bir din ki böyle insana böyle garip gelecek, tuhaf gelecek. Öyle din olur mu ya? Dinimiz bu muamelat dediğimiz konuları içtihada bırakmış. Ki kaldı ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zaman gelecek ki tek başına bir kadın Hire'den hacca gelecek, Allah korkusunun dışında hiçbir korkusu olmadan tekrar memleketine dönecek demiş. İki günlüğünü alıyorsun. Efendim bu hadisi de görüyorsun. İkisi de Buhari hadisi. Ama bir tanesine o günün şartlarında Hanefi mezhebi doğrusunu söylemiş. Ama bugünün şartlarında bizim söylediğimiz, bugünkü ulemanın söylediği, alimlerin ittifakı çok daha güzel. Allah yardımcın olsun. Şimdi ikinci soruyu sor. Gidebilirler. Evet.
Bir de şu var, bir evin gelini kayınpederinden hacca veya ömre gidebilir mi? Yani beyi sağ, hani beyi dururken kayınpederinden uzun yolculuk yapabilir mi?
Nur suresi otuz birinci ayeti okudun mu Hüseyin Bey hiç?
Şimdi okuyorum ben de hani yani şimdi şöyle bir şey, açıklamasını bilmiyorum ben, açıklamasını.
Heh. Bak ben size bir şey, açıklaması şöyle bak. Nur suresi Nur suresi otuz birinci ayetinde diyor ki şunlar, şu eliniz, yüzünüz, ayaklarınız hariç, el yüz yani kendiliğinden görünenler müstesna.
Hani Kur'an-ı Kerim okumasını bileyim Allah'a şükür.
Vücudunuzu örteceksiniz, başörtülerinizi yakanıza atacaksınız. Şunların yanında örtünmeniz gerekmez diyor. Başınızı örtmeniz gerekmez. Onlardan biri kimdir? Nur suresinde kocalarınızın babası diyor. Yani kayınpederleriniz. Kayınpeder ne demek? Kayınpeder gelinin kayınpederi demek, kendi babası demektir. Kayınpeder, kayınbaba demektir. Kayınbaba. Allah bu müsaadeyi veriyor da bize ne oluyor artık? Hacca gidebilir mi, gidemez mi, örtünür mü, örtünmez mi? Cenab-ı Hak bunu açıkça söylemiş. Burada açıkça söylemiş hem de. Hani bazı konularda kapalı olabiliyor. Hadislerden, sünnetten delil getiriyoruz. Ama Nur suresi otuz birde Allah diyor ki kocalarınızın baba, babalarının yanında başınızı örtmeniz gerekmez. Ama bizim bazı insanlar yok haşa sanki Allah eksik söylemiş, kayınpederinin yanına çıkmıyor. Gelin. Kayınpederine görünmüyor. Yahu Allah sana müsaade etmiş, sen niye böyle? Ha öyle bir insan olur ki akrabandan yanına çıkmazsın. Öyle bir insan olur ki arkadaşındır, beynin arkadaşıdır. Namusunu ona teslim edebilirsin. Akrabandan birine namusunu teslim edemezsin. Güvenemezsin. Çocuğunu ona teslim edemezsin. Onlar istisna. Gidebilir sevgili kardeşim. Allah'a emanet ol. Sağlık, afiyet diliyorum.
Hocam bir de isteğim var. Sana
Ee, bu kadar tuttun hoca beni diyorsun. Bir şey isteyeyim artık. Buyur.
Yok hocam, sizden var ya bir ricam var.
<laughs> Buyur.
Bana hani kalemle okumalı, bak ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Sizin benim gayet sizden kalemle okumalı bir Kur'an-ı Kerim istiyorum.
Ona, ona söz...
Hani şeysiz. Hani böyle yani şey böyle istek yani şey ürettiği.
Tamam, anladım. Ee, içeriye bildirelim. Müsaitse gönderirler arkadaşlar inşallah. Allah'a emanet olun.
Oldu, sağ ol hocam.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Hadi size yeniden kandiller.
Allah, Allah razı olsun. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.